Kamera karşısında konuşmaya çok alışkın değilim. Kusura bakmayın. Daha çok kendimi çizimlerimle ifade etmeye alışkınım daha fazla. Akademiden mezun oldum. Çok da severek güzel yıllar geçirdim orada. Fakat akademiden sonra, bitirdikten sonra Tatbiki Güzel Sanatlar Akademisi'ydi. O zamanlar Beşiktaş'taydı. Bitirdikten sonra şeye geçtim. İş hayatına girince tabii şirket idaresi, şirket işleri derken aşağı yukarı çok uzun bir zaman hiçbir sanatla veya çizimden resim yapmakla ilgim olmadı. Yani öyle bir şeye hep işlerle uğraştığım için. İşte yaklaşık bundan 10 sene önce kadar bir çizim yapmaya başladım. Bir skeçler yaptım kendimce. Onunla çevreden aldığım şeylerle, yorumlarla onu geliştirerek kendim biraz daha çizimlerimi iyileştirerek bugünkü duruma geldik işte. Bu şekilde benim de yolculuğum. Ben Kınalıada doğumluyum en başta. Orada doğdum, orada büyüdüm. Orada çok tabii hayvanlarla beraber büyüdük işte. Kedi köpeğin dışında eşekler, kirpiler, işte bir sürü balıklar, kuşlar. Orada evcil hayvanlarla yoğrulan bir hayatım oldu. Onun için de evcil şeyini oradan ilham aldım. Yani çocukluğumdan ve adadan ilham alarak şey yaptım. Ve evcil yani benim için hani kelime anlamı olarak evle beraber büyüyen, evle beraber olan dostlarımız diyelim. <laughs> Hayvan figürleriyle insan duygularını geçirmeye çalışıyorum, doğru. Ama benim asıl amacım o hareketli anın o anı yakalamak, o hali yakalamak. Onu istiyorum aslında. Yakalamaya çalıştığım şey o duygu geçişleri değil daha çok. O anlık şeyi duyguyu verebilmek. Esas amacım o. İzleyici bir kere beğenilmek çok güzel bir şey. Yani insanların buraya gelip beğenmesi, bunları değerli bulması, burada sadece beğenmekle kalmayıp bunları gelip görme zahmetine katlanan kişilerin olması ve bunları almaya karar vermesi, bu benim için çok değerli. Tabii buradan çıkarken bir duyguyla çıkması ve bir aklının kalması benim için önemli. Tabii bir de satın alarak çıkması daha da önemli tabii. <laughs> Çünkü hakikaten hislerin bir dışa vurumu gibi oluyor. En önemli şey benim için o duyguyu şeye taşıyabilmek, hafızalara taşıyabilmek sonrasında. Goba Art aslında Esin, benim çok eski arkadaşım, yani üniversiteden arkadaşım. Beni teşvik eden, beni bu işe iten Esin oldu. Benim çizdiğim küçücük bir şeyden çok büyük şeyler yarattı. Beraber yarattık. Çok severek onların buradaki Goba Art'taki bu organizasyonları da çok müthiş buluyorum. Çok güzel bir birliktelik oluyor.
Çok memnunum yani hakikaten Goba Art'la beraber bu işi yapmaktan.